Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PKXD'nin 6. yıl dönümüne özel ve bizim de PKXD oyunundaki 1. yıl dönümümüze özel çok güzel evet bir pasta yapacak Huysuz Ayıcık'la Meva ve arkadaşlarımızla bir buluşma ayarladık.
Pasta yapacağız.
Onlar da gelecekler. Hep birlikte kutlama yapacağız arkadaşlar. O zaman videomuz.
Videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Haydi geçelim bakalım. Evet Huysuz Ayıcık da burada.
Huysuz ayıcık ne yapıyorsun?
Selam kankilerim.
Selam Huysuz Ayıcık. Bugün bize pasta yapıyormuşsun Meva ile birlikte.
Yemek yedim ne güzel olacaktım.
Nasıl?
Yemek yemiştim ne güzel olacaktım. Hala neden kanala abone olmuyorsun? Neden like atıp yorum yapmıyorsun?
Öyle mi? Hadi boş ver yemek yemeyi. Şimdi pasta yiyeceğiz. Bak hadi gel pasta yapmaya. Hadi mutfağa girelim. Pastalarımızı hazırlayalım.
Evet.
Sonra arkadaşlarımız gelecek. Ve pastamızı hep birlikte yiyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar kutlamamızı yapacağız.
Nerede yiyeceğiz?
Hadi gel mutfağa gel. Neredesin?
Nerede yiyeceğiz?
Geldim. Oo burada.
Nerede yiyeceğiz? Ee, güzel bir kutlama alanı yaptım. Arkadaşlar orada yiyeceğiz hep birlikte.
Ha buldum.
Hadi bakalım mutfağa geçin.
Aa bizim fotoğraflarımız var.
<laughs> Evet doğru bizim fotoğraflarımızı koydum mutfağımıza. Aslında buraya kutlama alanı yaptım ama e, burada kutlamayacağız. Çünkü burası biraz dar geldi bana arkadaşlar. Evet şimdi ben burada oturuyorum. Sizi bekliyorum. Hadi bakalım. Siz de pastayı hazırlayın tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Evet bize de tarif verin ama.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım ne yapıyorsunuz? Başlayın.
Huysuz söylemeye başla.
İki tane yumurta kırdım.
İki tane mi? İki tane çok az huysuz ayıcık. İki değil o.
O zaman dört.
Evet, dört yumurta kıracaksın. Hadi kır.
Birisini kırdım.
Hadi.
Tamam ben de yarım bardak su dökeyim.
Birisini daha kırdım.
Tamam ben de öbürünü kırayım.
Bir tane daha kırdım.
Tamam. Bir paket kabartma su.
Ve sonunu da kırdım.
Tamam, dört tane yumurtayı kırmış oldu. Şimdi başka ne koyuyorsun içine?
Şimdi bir bardak toz şeker.
Toz şeker. Hadi bakalım, koy bakalım toz şeker.
Evet.
Koydum. Ay üstüm battı be.
Üstü mü battı? Önlük giymeden mi girdin işe?
Yardım etsene abla.
Tamam ediyorum. Ben de bir paket kabartma tozu koyuyorum. Koyayım şöyle.
Hadi koy bakalım.
Bir paket de vanilya koyalım. Ay vari, vanilin mi?
Evet, vanilya. Evet, vanilin koyacaksın.
Vanilin. Hmm, koyayım. Huysuz sen de koyuyorsun.
Bilmem.
Tamam. Bir, pa- bir bardak un ekliyorum.
İki bardak.
Bir.
İki. Bir mi?
Bir yazıyor.
Tamam. Tarifler sizden. Doğru ben karışmıyorum.
Evet, bir bardak.
Tamam. Bir bardak un ve
Şimdi de biraz tuz katayım.
tamam.
Tamam, karıştır huysuz ayıcık.
Karıştırıyorum. İşte tamam şimdi fırına koyalım.
Tamam, hadi fırın nerede?
Burada.
Hadi koyun bakalım fırına.
Ha fırın.
Fırında
Orada
Fırında
kaç derecede pişecek? Huysuz ayıcık.
180 derece.
Kaç dakika?
Pişmeli 35 dakika.
35 dakikada pişecek mi o?
Evet.
Evet.
Tamam hadi bakalım pişirin bakalım.
Tamam pişirelim.
Sonra ne yapacaksınız peki piştikten sonra?
Sonra da üzerine krem şanti ve süsler e, ile süsleyelim.
Tamam süslerle süsleyin. Hadi bakalım tamam. 35 dakika doldu.
Evet şimdi
Evet hadi çıkarın bakalım
Doldu.
şimdi krem şantin döküyorum.
pastayı. Hadi dök süsle pastayı. Merak merakla
Döktüm şimdi süslüyorum.
Ben de süsleyeyim.
bekliyorum. Hadi süsleyin bakalım.
Üstüne PKXD yazıyorum.
Tamam ben de altı koyuyorum.
Evet. Süpersiniz.
Şöyle altıyı koyalım.
Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar siz de annelerinizle böyle bir pasta hazırlayabilirsiniz.
Evet. Hmm, süsleri koyayım. Huysuzcuk.
Evet tabii ki de annenizin yanında olması gerekiyor.
Yardımıyla. Hı, koydum.
Oldu mu pasta?
Allah.
Evet.
Hazır mı?
Hazır.
Ve bitti.
Nasıl?
Bitti.
Bitti. Süpersiniz. O zaman arkadaşlarımızı davet edelim ve parti alanımıza geçelim.
Yiyelim.
Hadi bakalım pastanız pastanızı çok merak ediyorum.
Bak yeni üst giydim nasıl olmuş?
Hadi bakalım buradan çıkalım şimdi ve arkadaşlarımıza davet edelim.
Hmm.
Ben yeni üst giydim PKXD'de.
Tamam. Evet şimdi burada arkadaşlarımız geldiler. YouTube kanalımızdan bunu bilgilendirmesini yapmıştım.
Evet.
Katılmak isteyen arkadaşlarımız da bize yazmışlardı yorum olarak.
Herkes geldi.
Evet şimdi e, partimize katılmak isteyen arkadaşlarımız buradalar. Gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. E, hepsinin ismini söyleyemeyeceğim çünkü çok uzun isimleri var bazı arkadaşlarımızın.
Evet. Hem de çok.
Evet o yüzden e, şimdi pastamızı yemeye geçeceğiz. Arkadaşlar evimize evimi değiştiriyorum hemen.
Biz yaptık pastayı. Çok güzel oldu.
Evet şimdi şuradan evimizi değiştirelim. Ve yine bu deniz kenarındaki evimizi yapacağım.
Hangi evi yapacaksın?
Tamam, pastayı aldın mı?
Evet pastayı aldım ve
Eve giriyorum.
masamıza koydum. Şimdi eve girelim.
Hı. Eve girsin herkes.
Çok kişi var evde.
Yok.
Daha <laughs> çok kişi yok. Huysuz ayıcıklar da çok kişi var.
Geliyorlar.
Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlarımızın hepsi gelsinler. Mevacığım sen dışarıdan bak. Kalan, kalan kimse olmasın dışarıda. Çünkü bazıları bulamıyorlar dışarıda olduğumuzu. Bak bakalım.
Hı. Selo.
Selo'yu Selo gelsin.
Hala dans ediyor. Gel buraya.
Selo gelmedi mi? Tamam sen Selo'yu al da gel.
Gel.
Selo dans etmeye devam ediyor. Dansa doyamadı sanırım.
Selo, alo.
Selo'cum. Tamam evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi Huysuz Ayıcık ve Meva'nın PKXD için hazırladığı 6. yıl dönümü pastası burada. Ne kadar güzel yapmışsınız böyle. Çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Elinize sağlık. Acaba tadı nasıl?
Hı. Hadi gel Damla.
Evet arkadaşlarımız otursunlar. Ne oldu?
Petlere bak.
Petler dışarıda mı kaldı?
Petler havaya.
Selo geldi mi?
Aa, Selo AFK da Damla'yı aldım kucağıma. E gitti.
Damla geldi mi?
Damla.
Evet bak arkadaşlarımız pastamızı çok beğendiler.
Ya gel. Gel Damla. Gel.
Evet otursun herkes.
Gel. Geç. ha. Tamam Damla'yı da getirdim.
E, Selo nerede?
Oo Selo dans ediyor.
Selo gelmedi mi?
Selo disco yapıyor.
Selo'ya bir daha bir bak da gel hadi Mevacım sen.
Tamam. Selo AFK ki.
Tamam. Pastamızı yiyoruz şimdi.
Nyam nyam nyam.
Nasıl olmuş huysuz ayıcık? Pastamız çok lezzetli olmuş.
Leziz.
Arkadaşlarımız da beğendi mi acaba? Bakalım dur pasta yazalım bakalım.
Beğenmişler.
Pasta yiyelim.
Ee, havai e, pastamız çilekli ve süslü.
Neli yaptınız pastayı? <laughs>
Vani e, neydi ya? Beyaz şey dondurma.
Vanilyalı, beyaz. Her şey var içinde öyle mi?
Evet.
Çilek milek ne varsa var.
Sevgimizi kattık huysuz ayıcıkla. Şey
Sevginizi kattınız. Ne kadar güzel. Arkadaşlarımız
havai fişek patlatayım mı?
patlat bakalım. Arkadaşlarımız da beğenmiştir bence.
Pa-
Yorum olarak yazabilirler arkadaşlarımız. Pastamızı ve kutlamamızı beğendilerse. Evet, şimdi birazdan da dans etmeye geçeceğiz.
Bu havai fişek at.
Gelin dans edelim.
Top sektirelim.
Şimdi buraya girelim dans alanına.
Dans alanı da mı vardı?
Evet, burası da dans alanımız ve burada da dans edeceğiz şimdi arkadaşlarımızla kutlamamızın da sonuna geleceğiz. Evet, herkes gitar çalsın düşünüyor ama herkeste gitar var mı bilmiyorum. Deneyelim bakalım.
Bende yok.
Sende yok mu? Huysuz ayıcık.
Yok.
Tamam. Şimdi burada da bir fotoğrafımızı çekelim arkadaşlarımızla. Gel, gelen arkadaşlarımıza şöyle. <laughs> Huysuz ayıcıya bak. Tamam arkadaşlar evet. Etiketleyelim arkadaşlarımızı hemen. Tamam evet. Gelen arkadaşlarımıza tekrardan çok teşekkür ediyorum ve şuraya da 6 yazalım.
Etiketli.
Etiketledim anneciğim. 6. yıl olsun şöyle ve şuraya pasta falan yapabiliyor muyuz acaba?
Şu pozu çok güzel yapmışlar. Pozu nasıl yap?
Evet. PKXD'nin 6. bizim de 1. yılımız.
22 mi?
Bir. <laughs> Bizim de birinci yılımız.
Tamam.
Pasta var mı burada?
Hmm, yok.
Yok galiba. Evet.
Ben on... Ha var.
Ha var tamam. Evet. Şöyle yapalım. 6 yapalım. Ve
Güzel.
saçma bir şey oldu sanki.
Aa, bence çok güzel oldu.
Oldu mu? Tamam. Ve parti yazalım bir de.
Huysuz ayıcık ghost olmuş.
Fotoğrafımız da hazır ve arkadaşlarımızı da etiketledim. Paylaşıyorum akışta arkadaşlar.
Akışımıza bakmayı unutmayın ve bizi neden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar çok güzel oldu bence de. Umarım arkadaşlarımız da beğenirler.
Beş tane koyabilirim.
Uni'de de bizi takip edin arkadaşlar ve kanalımıza da lütfen yorum ve like atmayı unutmayın.
Abone ol.
Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Like atın.